Doğu Türkistan'daki Çin zulmüne kim dur diyecek? İslam beldelerindeki yöneticiler mi? Toplama kamplarını eğitim kampı olarak tanıyan ve kabul eden, Çin'in Müslümanlara yaptıklarını terörle mücadele olarak gören Kuveyt, Katar, İran, Birleşik Arap Emirlikleri mi? Yoksa her meselede Çin'in yanında olduğunu söyleyen işbirlikçi Pakistan yöneticileri mi? Yoksa Çin'in iç işlerine müdahale edilmesine karşıyız diyen hain Suud Krallığı mı? Yoksa ülkesine sığınan tam 6 Müslüman Uygur'u Çin'e iade eden, onları sorgulaması için Çin'e izin veren Mısır'daki darbeci yöneticiler mi? Kim dur diyecek bu zulme? Kim Uygur halkının yok edilmesini engelleyecek? Yoksa Türkiye'li yöneticiler mi? Çin, Doğu Türkistan'ı işgal ettiği, oradaki 30 milyondan fazla Müslümanın dünyanın en büyük zulme uğrattığı halde Çin'in toprak bütünlüğünü kabul eden, stratejik ortaklık kuran, terör anlaşmaları yapan Türkiye mi Doğu Türkistan'a yardım edecek? Çin, 21. yüzyılın Kuveyt olarak tanınan Doğu Türkistan'ın yeraltı ve yerüstü zenginliklerini sömürdüğü halde Çin ile ilişkileri hiç olmadığı kadar zirveye taşıyan, ticaret hacmini 50 milyar dolar olarak hedefleyen Türkiye mi Doğu Türkistan'a yardım edecek?
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Komünist Çin, Müslümanlara komünizmi dayattığı, İslam'ın tüm değerlerini yasakladığı ve İslam'ı Çinleştireceğini söyleyip camileri dahi yıktığı halde Doğu Türkistan'da Yunus Emre Kültür Merkezi açacak olan Türkiye yöneticileri mi Doğu Türkistan'a yardım etmiş olacak? Ey Müslümanların başındaki yöneticiler! Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin feryatları sizlere ulaşmadı mı? Feryadı figan eden bacılarımızın çığlıkları saray duvarlarınızı aşmadı mı? Allah aşkına, Allah aşkına söyleyin. Bu zulmü duymadınız mı? Yoksa duyduğunuzda kalpleriniz taş mı kesildi? Bunca yaşananlara rağmen yapmanız gereken Çin ile stratejik ortaklık kurmak değil, Allah'tan korkmak ve Müslümanlara sahip çıkmak değil midir?
La ilahe illallah! La ilahe illallah!